Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci oturumdayız. Sınav kaygısıyla başa çıkma yöntemleri diye e, oturumumuz gerçekleşecek bugün. Ancak bundan önce e, ki oturumda verdiğimiz e, ödevi değerlendirelim isterseniz. İlk önce ödevi yaparken hani aklınıza gelen düşünceleri, fikirleri, yaşadığınız duyguları anlatın isterseniz. Ondan sonra ödeve bakalım. Ödev hakkında değerlendirme yapalım. Ondan sonra da oturuma geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sınav kaygısı ile baş etme yolları. Sınava planlı programlı çalışma. Planlı ve programlı ders çalışma sınava yeterince ve zamanında çalışmamızı sağlar arkadaşlar. Sınav zamanına kadar ders çalışma. Son ana kadar ders çalışmak öğrenilenlerin karışmasına neden olacağından sınavdan bir iki gün önce ders çalışmayı bırakmak gerekir arkadaşlar. Uyku, dinlenme ve beslenme. Sınav gecesi yeterince uyumaya çalışın. Sınavdan önce iyice dinlenin ve sınavı düşünmemeye çalışın. Sınavdan önce fazla ve dokunacak yiyeceklerden uzak durun. Düşünce, düşünce ve inançlar. Eğer başarılı olamazsam aileme ne söylerim? Olumsuz ve yıkıcı düşüncelerden mümkün olduğunca uzak durun. Olumlu ve gerçekçi düşünceler oluşturmaya çalışın. Bu sınavda başarılı olmaya, olamayacağım. Ellerim titriyor, ne yapacağım? Ben yetersizim, aptalın tekiyim gibi düşüncelerden uzak duracağız arkadaşlar. Doğru nefes alma ve gevşeme. Sınava girmeden ya da sınav sırasında kaygı düzeyiniz artarsa birkaç, birkaç kez derin nefes alın. Ayrıca birkaç dakika gözlerinizi kapatarak sizi mutlu eden bir anı ya da bir yeri hayal edin. Bu sizin rahatlamanıza ve düşünce odağınızın değişmesine yardımcı olacaktır. Sınava en iyi yapabildiğiniz bölümden başlayın. Yapamadığınız sorulara çok zaman ayırmayın. Onları sona bırakın. Soruları dikkatlice okuyun. Üst üste birkaç soruyu yapamıyorsanız ya da dikkatiniz dağıldığını düşünüyorsanız biraz mola verin.
Bugün konumuz da bu kadar arkadaşlar. Ee, ilave e, sorusu olan var mı ders hakkında? Bu e, sınav kaygısı hakkında son oturumumuz arkadaşlar. Bundan sonra bir tek bir oturumumuz kaldı. Sonlandırma oturumu. E, onunla da o şeyimiz, programımız bitecek arkadaşlar. Ders konusunda, yani oturum hakkında, e, program hakkında sorusu olan var mı? Evet. İyi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugün program da burada bitiyor. Bir dahaki oturumda görüşmek üzere.